Melis'cim hoş geldin. Merhabalar. Oo hocam hoş geldin. Tuğba hocam. Merhabalar. Bu ne güzel sürpriz. Teşekkür ederim. Evet, bir yandan da Instagram'da paylaşmaya çalışıyorum. Evet. Tanem iyiyim canım, sağ ol. Sen nasılsın? Sağ ol hocam, eksik olma, sağ olasın. Teşekkürler. Tuğba hocamı takip edin. Çok güzel içerikleri var. Evet. Sedat hocam da gelmiş. <laughs> Hocam yan odadasın, buyur gel. <laughs> Ben Özkan hocanın odasına taşındım. Buyur gel, bekliyorum. Sedat hocam da çok iyi matematik öğretmenidir. Aynı kurumda çalışıyoruz. Ee, onu da takip etmenizi tavsiye ederim. Eyvallah hocam, buyur gel, beklerim. Yani yan odadasın. <laughs> Evet, M S Ü üzerine birazcık konuşacağız. Şu paylaşımı bir tamamlayayım. Eyvallah hocam, teşekkür ederim. Tuğba hocam sağ olasın. Renk kattın yayınımıza. Teşekkürler. Evet dostlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir inşallah.
Evet. Teşekkürler Tanemciğim, sağ ol. Elifciğim iyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Furkan kötüyüz demişsin. Niye, ne oldu? Hayırdır inşallah. Sınav stresi mi? E biraz stres olacak canım. Yani stres e, biraz olması iyidir. Osman'cığım iyiyim, sağ olasın. Biraz stresli olmanız iyidir. Yani ben kendi öğrencilik zamanımı hatırlıyorum. Ben de stresliydim. Aradan yıllar geçtikten sonra onlar birer tatlı an, anı olarak kaldı. E, keşke tek derdim sınav olsaydı dediğim <laughs> dönemler yaşadım sonrasında. Evet, biraz heyecanlı olmak, biraz stresli olmak iyidir. Sizi dinç tutar. Daha az hata yapmanızı sağlar. Yeter ki o heyecanın, stresin tutsağı olmayın. Yani onun altında ezilmeyin. Onu yönetebildiğiniz müddetçe e, birazcık heyecan, birazcık stres iyidir. Biraz M S Ü özelinde konuşmak istedim sizle. İnşallah, inşallah. Şimdi sanıyorum hepiniz M S Ü'ye gireceksiniz. O parayı yatırdınız hepiniz. Eyvallah Sedat Hocam, sağ olasın. Ee, hepiniz gireceksiniz. Ee, aranızda gerçekten M S Ü'yü hedefleyenler de vardır. Ama birçoğunuz sanıyorum sınav ortamını teneffüs etmek, e, Ö S Y M'nin sorularıyla birazcık baş başa kalmak için, bir deneyim elde etmek için o sınava gireceksiniz. E, açıkçası ben yani tavsiye ediyorum öğrencilere, yani her ne kadar giden paraya acısam da e, prova için, e, kendini bir denemek için, o atmosferi bir tatmak için, tanımadığın insanlarla bir grup içerisinde e, soru çözmek için. Çünkü girdiğiniz deneme sınavlarında hep insanları tanıyorsunuz. Bildiğiniz kişiler, bildiğiniz hocalar vesaire. Bütün bunları tatmak için e, M S Ü güzel bir prova oluyor açıkçası. E, zorluğunu kolaylığını konuşacağız Rojdacığım. Dolayısıyla ben tavsiye ediyorum öğrencilerime, girin, mutlaka girin. Bir sınav havasını bir tecrübe edin mutlaka diyerekten. Ama e, şunu unutmayın. Şimdi Türkçe özelinde konuşuyorum. Diğer derslerle ilgili hiçbir şey söyleyemem. E, Türkçe özelinde konuşuyorum. E, diğer derslerle ilgili bir bilgim yok. Türkçe özelinde M S Ü'nün soruları her ne ise T Y T'nin soruları da aşağı yukarı aynı. Yani ne M S Ü T Y T'den daha zor oluyor, ne T Y T M S Ü'den daha zor oluyor. Aradaki tek fark şu. Yani sen sınava girdiğin anda üzerinde bir stres, heyecan, sıkıntı olmadığı için, birazcık rahat olduğun için, yani o rahatlık bilinç altında olduğu için M S Ü soruları sana biraz daha kolay geliyor T Y T'ye göre.
E, dolayısıyla buradan çıkaracağınız sonuç şu olmalı. Yani demek ki ben kafaya çok takmadığım zaman, böyle çok kafamda büyütmediğim zaman demek ki sorular bu kadar da zor değil. Bu sonucu kendinize çıkarmanız lazım. Yani M S Ü'nün T Y T'ye oranla daha kolay gelmesinin sebebi sizin o sınavı çok fazla ciddiye almamanız. Yani elbette ciddiye alıyorsunuzdur da çok fazla ciddiye almayıp çok gözünüzde büyütmediğiniz, sadece prova için girdiğiniz için sorular size daha anlaşılır geliyor, daha kolay geliyor. Türkçe özelinde konuşuyorum, tekrar tekrar altını çizeyim. Yani matematik ne durumdadır? Serhat Hocam anlatsın, Mikail Hocam anlatsın. Tarih ne durumdadır? Diğer dersler ne durumdadır bilemem ama Türkçe özelinde ben M S Ü ve T Y T sorularını her kıyasladığımda zorluk derecesi bakımından, özellikle paragrafları kıyasladığımda bir farklılık görmüyorum. Yani aynı bilimsel terimler, aynı ağırlıkta paragraflar, aynı uzunlukta paragraflar aşağı yukarı aynı. Yani arada bir fark yok. Tek fark dediğim gibi sizin o sınav anındaki o e, nasıl olsa kendimi deniyorum rahatlığından dolayı sorular size daha kolay geliyor. Dolayısıyla T Y T'de de eller ayaklar titremesin. E, daha rahat yaklaşın sorulara, birazcık rahat yaklaşın sorulara. Ama kişi eğer çalışmamışsa elbette heyecan, stres yapıyordur ama kendinden eminse, çalışmışsa e, kendini bilecektir. Hocam tam da sizin kanalınızdan eksiklerimizi gideriyordum demiş Elif. Sağ olasın Elif'ciğim, İnşallah faydalı oluyorumdur. Dün gece saat üçte bitti videolar. Bak gözlerimin altını görüyor musunuz? üçte bitti videolar. Üçünü de yükledim. İkisi bugün açılacak, biri pazartesi. Evet, soru alayım şimdi. Ben M S Ü ile ilgili düşüncelerimi açıklamak istedim size. Sizin bana soracağınız bir şey varsa. Hocam Türkiye'de eğitim sistemi yok. Yok, bunu biliyoruz. Yok. Ölçme değerlendirme hiç yok maalesef. Yani o coğrafyanın, tarihin hali ne öyle? Yani beş soruluk sınav mı olur Allah aşkına? Sıfatla zamiri karıştırıyorum. Var mı taktiği? E anlattık. Çok anlattık. Sıfat, saf at. Bak adın önüne gelecek saf at. Sıfat tamlaması kuracak. Zamir adın yerine gelir. Zamirler çekim eki alabilir. Bunlar, şunlar, bunu, şunu. Sıfatlarda çekim eki olmaz. Bak atamı da arkama aldım. <laughs> Kendimi güçlü hissediyorum. Dörde giden yeğenim yaptı soruları. Yani o heyecan, stres faktörü çok önemli dostlar.
İşte e, Furkancığım, yani esasında isimleri iyi bilmek lazım. Zamirleri ve sıfatları çözebilmek için. Bugün dokuzuncu sınıflar için bir video yükledim. Videonun girişinde söyledim. Yani sen isimleri bilmiyorsan zamir geçmiş olsun, sıfat geçmiş olsun. Yani önce bir isim öğrenilecek. Sonra onun yerine gelebilen sözcük zamir, onun önüne gelebilen sözcük sıfat. Özel üniversitelerin ne olduğunu anlamıyorum hocam. Valla barajda kaldırıldı. Ben ne olduğunu artık anladım. Yani <laughs> ee, ekonomiye can veren kuruluşlar diyelim. Özel üniversiteler ekonomi çarkları dönsün diye varlar. Evet, sanıyorum herkes M S Ü'ye giriyor değil mi? Girmeyen yoktur aranızda. Yarın hepiniz gireceksiniz. Ha, iyi özel üniversiteler var bu arada Melahat, evet. Ee, bazı özel üniversiteler iyi canım. Yani hepsini kötülemeyelim de. Hani şu apartmandan bozma üniversiteler var ya, ben onlardan bahsediyorum. Ozancım, inan pek bir fark yok. Yani yedi ile on arasında değişiyor. T Y T'de de, M S Ü'de de. Dediğim gibi sizin M S Ü'yü birazcık böyle e, hafife almanızla alakalı soruların size biraz daha kolay gelmesi. Yani ben uzman olarak özellikle paragrafları çok kıyaslıyorum. Dil bilgisini değil de paragrafları kıyasladığımda uzunlukları olsun, bilimsel kelime sayısı olsun, aşağı yukarı aynı. Hocam on birlere neler tavsiye edersiniz? Bir, benim kitabımı almalarını tavsiye ederim. T Y T Türkçe kitabımı alsınlar ve bir an önce e, T Y T'ye artık başlasınlar. Video konu anlatımlarını kanala yükledim. Şu anda kitap baştan sona videoları e, yüklenmiş durumda. E, ufak ufak başlasınlar. Paragraf rutini oluştursunlar şimdiden. E, çok da acele etmesinler ama ufaktan artık, çünkü artık yeni Y K S adayları onlar. Yani şurada ne kaldı gerçek sınava on ikiler için? Pek bir şey kalmadı. Benim moderatörlerim yok bugün ya. Bir Elif'i gördüm sadece. K P S S ile evet, K P S S biraz daha zor Doğukancığım. Yani paragrafları özellikle K P S S'nin bir tık daha ağır. Daha fazla bilimsel terim kullanılıyor. Daha fazla makale üzerinden paragraf sorusu yazılıyor. Melahat'cığım, dualarım sizinle. İnşallah e, zihninizdeki plan neyse gerçekleşir.
İnşallah Furkancığım, inşallah, inşallah nasip olur. Ali'cim aleykümselam. Dediğim gibi yani bu M S Ü'yü güzel bir prova olarak düşünelim. İyiyim Ali'cim, sağ ol. Sen nasılsın?
Merhaba hocam, rahatsız ediyorum.
Merhaba, buyurun efendim. Estağfurullah.
Burada özel derse girecek öğrenci de. O yüzden geldim.
Öyle mi? Tamam, ben de kapatıyorum yayını şimdi. Gel. Dostlar, kovulduk. <laughs> Kendinize iyi bakın. Yarınki sınavınızda başarılar diliyorum.
Hocam buraya gelecek, tamam mı?
Anlatım bozukluğu sanmıyorum çıkacağını. Kendinize iyi bakın. Yarınki sınavda başarılar dilerim. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.